Purchase your tracks today.
Dolar mı? Ne yapacaksın dolara ya? Neyse söyleyeyim hadi. D, B, A, Y. İnternetim yok, ne yapmalıyım mı? İnternetin yoksa ben de yokum. Ben en iyisi seni Google amcadaki dinozor oyununa göndereyim. O seni birazcık olsa eğlendirir, olur. Dinozor gel bakayım. Bu saatlerde var ya hiç bilgisayar alınmaz biliyor musun? Şu an bayağı yüksek, 11.000 TL'ye hatta 64.000 TL'ye kadar uzuyor. Bir araba parası. Bak hele bak bak bak. Bak hele bak bak bak. Sen biz PlayStation 5'ler ne kadar biliyor musun sen? Daha yeni çıktı onlar. Ne kadar biliyor musun? Allah'ım ya Rabbim, fiyat sormaya geçti bir de hemen satın alıyor. Fiyat soraydın bari. Fiyat soraydın. O kadar kolay mı almak onu? Kaç bin TL biliyor musun sen? He? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. He, şöyle düzgün şeyler söyleyeyim de açayım mı güzel ya? Kamera arkasını ne edeceksin oğlum? Kamera arkası mı gerek? Tövbe tövbe, tövbe tövbe, tövbe tövbe. Ya şimdi ben götürürdüm de yollar çok fazla şey yapıyor ya, çok fazla değişiyor. O yüzden benim de kafam karışıyor. Bak şu an bile kafam karıştı. Ben en iyisi sana Yandex'e şey yapayım, yollayayım. Yandex götürür sana, oldu mu? Yandex gelsene buraya ya. Ya zor durumda kaldım, bana yardım et ya. Adamın biri İstanbul Beylikdüzü'ne gidecekmiş. Sen götürüversene, benim kafam karıştı ya.
Ya onu YouTube'a soracağım aslında. Benimle alakası yok. Ben en iyisi açıklama. Yani o linklerde YouTube'a yönlendireyim. YouTube gelsene buraya. Sana ihtiyaç lazımmış oğlum burada. Bana soruyor ya adam. Among Us oynaman için ilk Among Us Hanım'a bir karar ver ama artık ya. Buyur benim. Tövbe estağfurullah. Manyak ya.
Purchase your tracks today.